Siyah araba sahibi olmak gerçekten çok zor. Şimdi arabamızın ön kısmını piyasadaki bilindik oto şampuanlarıyla beraber yıkadık. Bugün size yeni bir şey öğreteceğiz. Sıvı çamaşır deterjanıyla araba yıkanır mı? Yıkanırsa sonuçlar nasıl olur? Gelin birlikte öğrenelim. Öncelikle yıkama kovamıza gerekli suyu döküyoruz. Perwoll siyahlar. Siyahlarda kuvvetli olduğu gibi siyah arabalarda da kuvvetli. Şimdi gelin çok az bir kapak suyumuzun içine dökelim. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz Perwollü suyumuzu eldivenimizle beraber arabamızın diğer tarafına sürüyoruz. Şimdi kurulamaya geçelim. Diğer tarafı da tekrardan siliyorum. Az önce biraz ıslandı. Sonuçları daha net görebilmeniz için. Gördüğünüz gibi sonuç mükemmel. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama oto şampuanı ile yıkadığımız taraf daha mat ve yansıma vermezken sol tarafı yıkadığımız, Perwoll ile yıkadığımız sol taraf hem yansıma veriyor hem daha parlak. Tekrar detay çekimlerini de zaten ekleriz. Deneyimleyenlerin yoruma yazmasını bekliyoruz. İyi seyirler.